Arkadaşlar merhabalar, ben Haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir inceleme videosu değil arkadaşlar. Bugün bir çekiliş videosuyla birlikte sizlerleyim. YouTube'un son dönemde farklı bir çekiliş politikası var. Daha önce yaptığımız birkaç çekilişin başında arkadaşlar çekiliş linklerimizi yorumlar kısmından sildi. Çekilişe çok az arkadaşımız katıldı. Biz de haksızlık olmasın diye o az arkadaşlarımız arasında çektik. Ama biliyorsunuz ki arkadaşlar bu çekilişler bizim kitlemizi, takipçi kitlemizi büyütmemizi sağlıyor. Hani sonuçta ortada bir maddiyat var ve sadık takipçi kitlemize bir hediyemiz olsun diye arkadaşlar bugün yine bir çekiliş videosu yapmaya karar verdim. Önümde sağ olsun HAVİT markası bana destek oldu. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane ürün var arkadaşlar. Şimdi bu çekilişi nasıl yapacağım arkadaşlar? Öncelikle bir tane kulaklığım, bir tane kulaklık standım var. Bunun ikisini bir arkadaşa vereceğim. Burada bir tane RGB'li oyuncu mouse'u var. Bir tane de mousepad var arkadaşlar. Bunun bir tanesini bir arkadaşa vereceğim. Ve burada bir tane notebook soğutucumuz var. Bunu da bir arkadaşımıza vereceğiz. Hani notebook'u vardır kullanır, notebook'u yoktur satar ya da bir arkadaşına hediye eder. O ayrı bir şey. Mouse'la mousepad mantıklı, kulaklıkla da kulaklık tutacağım mantıklı arkadaşlar. Böyle çekilişi 3'e bölmeye karar verdim. Tabii çekilişimizin belli başlı şartları var arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu beğeniyorsun. Altına da ürünler hakkında bir yorum yapıyorsun. Instagram adresimize gidiyorsunuz. Instagram'da yaptığımız postun altına arkadaşlar 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Ve tabii ki YouTube kanalımızı, Instagram adresimizi bildirimleri açık bir şekilde takip etmeyi unutmuyorsunuz. Çekilişe katılım şartları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar isterseniz ürünleri şöyle bir açalım. Tek tek bir bakalım içerilerinde ne var. Zaten resimden görüyorsunuz bir tane mousepad'imiz var arkadaşlar. Şöyle tabii poşetinden açıp bir bakalım. Arkadaşlar çok büyük bir mousepad değil. Küçük ama ergonomik diyebilirim. Malzeme kalitesi de güzel. Doku hissiyatı. Kenarlarında açılma olmasın diye özel dikişler var. Şurada gördüğünüz gibi Game Note logosu var. Ve böyle gördüğünüz gibi sünebiliyor. Neyse çok hasar vermeyelim. Böyle kenara kaldıralım. Evet şöyle mouse'tan devam edelim. Evet arkadaşlar bir adet kablolu RGB'li oyuncu mouse'umuz var. Hasır örgülü kablosu var. Genel itibariyle baktığımız zaman dokusu ve tuş klik hissiyatı gayet güzel. Bunların üst görüntülerini zaten ben konuşurken göstereceğim. Işıklı mışıklı halde göreceksiniz. Evet mouse ve mousepad bir kişiydi. Şimdi kulaklığı açalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çekiliş şartlarından bahsettik. Sponsorumuzdan bahsetmeyi unuttuk. HAVİT Türkiye'nin de Instagram sayfasını takip etmeyi tabii ki unutmuyorsunuz. Evet zaten standart HAVİT kutu içerikleri. Aa yalnız güzelmiş bak kulaklık. Bak böyle dönebiliyor. Çok iyi. Şuraya taktığımı düşünelim. Bak böyle içe doğru dönebiliyor kulaklık. Geri şöyle çeviriyorum. Mikrofon açıp kapatabileceğimiz bir tane buton var. Bir de sesi açıp kapatabileceğimiz bir tane buton var. Kulaklık süngerleri suni deri.
Bak mikrofonun şurada bir tane ok işareti var. Mikrofon böyle döndürebiliyormuşsun mikrofonu. Şöyle gördüğünüz gibi dönebiliyor. Şurada bir kafa yastığı var. Kafama taktım. Kulağıma göre ayarlanabiliyor. Mikrofonu buradan döndürebiliyorum. Tabii ki arkadaşlar 50 mm sürücüsü olan stereo bir kulaklık. Tek jack girişinden çalışıyor. Herhangi bir RGB'si falan yok. Ama rengi falan çok şık. Beyaz, güzel. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle ayıralım. Ha bir de o kulaklığımıza stand olmazsa olmaz. RGB'li bir stand lazım. Hemen şöyle bir kutusunu açalım. Bak en çok merak ettiğim ürünlerden bir tanesi bu. Çünkü benim de kulaklık standım yok. Buradan Havit'e sesleniyorum. Benim de kulaklık standım yok yani. Oo çok iyi. Bak şöyle bir resmine bakalım. Bak hem kulaklık standı hem şöyle arkasını çevirdiğim zaman iki tane USB girişi var. Yani bunu USB'ye takıp ışık aldığınızda buradaki iki tane USB çoklayıcı da kullanabiliyorsunuz. Burada ışıkları değiştirebileceğiniz bir tuş var. Bir de böyle açıp kapatabileceğiniz bir tane switch var. Hatta bu ön tarafındaymış. Burası arka tarafı. Getirdim şöyle kulaklığımı taktım. Tabi bunun RGB'li halini de üst görüntülerde göstereceğim. Şu an gündüz arkadaşlar, böyle RGB'ler çok şık durmaz diye üst görüntülerini gece çekeceğim. Bu set de böyle komple bir arkadaşımıza hediye arkadaşlar. Bunu da şöyle kenara atalım. Ve arkadaşlar HAVİT Game Note'un bir tane notebook soğutucusu. Şöyle hemen bir paketini açalım. Bunu da bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Bu arada üzerinde iki tane büyük, iki tane de küçük fan var sanırım. Evet şöyle baklava kutusu gibi açtım. İçinden bir tane şöyle iki ucu da tip A kablo çıktı. Evet ayaklardan da anlayacağım üzere notebook soğutucusu bu şekilde. Biraz böyle Batman andırmıyor mu arkadaşlar kulakları falan. İçerisinde iki tane büyük, iki tane de küçük fan var. Şöyle arkasında yükseltme bacakları var. Şuradan da şöyle notebook kilitleyebileceğiniz, yani şuraya koyduğunuz zaman stand olarak durabilecek bir şey var. Üzerinde herhangi bir açma kapama tuşu göremedim. İki tane USB var. Buradaki USB'ye direkt buradan takıp notebook'a taktığım zaman büyük olasılıkla çalışmaya başlıyor. Ama üzerinde keşke bir tuş olsaymış. Bu da bir tane arkadaşımıza hediye. Arkadaşlar çekiliş videosu bu şekildeydi. Çekiliş şartları zaten orada yazıyor olacak. Bizi takip ediyorsunuz. HAVİT Türkiye'yi takip ediyorsunuz. Attığımız postun altına 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Çekiliş video yayınlandıktan sonra 15 gün sürecek. 15 gün sonra canlı yayında açacağız. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Ben kaçar video çekmeye gidiyorum.